Hadi şimdi uzay aracını geliştir. 3, 2, 1, fırlat! Yaşasın, işte gidiyoruz. Yol üzerinde giderken değerli taşları toplamayı unutma. Yol üzerinde giderken değerli taşları toplamayı unutma. Yol üzerinde giderken değerli taşları toplamayı unutma. Aman! Güneşe en yakın Merkür'e sadece 2 uzay aracı gidebilmiş. Biz de geçerken bakıyorduk zaten. Akın demişti ki en küçük gezegen Merkür'de gündüz sıcaklık 400 dereceye kadar çıkar, gece sıfırın altında 175 dereceye iner. Biz İstanbul'da 40 derece sıcakta yanıyoruz arkadaş. Ha bir de bilim insanları burada su olabilir diyormuş. Şimdi şöyle biraz serinleyelim. Güneşten uzaklara gidelim. Sırada Mars var. Hadi tam yol ileri. Hadi eve dönme zamanı geldi. Kamil, Akın, Mert, Sevim, Hale, Basri amca beni bekler.
Yol üzerinde giderken değerli taşları toplamayı unutma.
Bir de memleketimin yemekleri. Hepsini çok özledim.
Yol üzerinde giderken değerli taşları toplamayı unutma.
Yol üzerinde giderken değerli taşları toplamayı unutma. Hadi şimdi uzay aracını geliştir.